Bırak, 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 bıraksana!
Susun! Susun!
Bırak! Bırak diyorum sana!
Sesinizi çıkarmayın, susun!
Kaldırın ellerinizi, kaldırın! Kaldırın ellerinizi, susun. Sakın sesinizi çıkartmayın, tamam mı?
Ya baba sakin ol ya. Belki de hedef bu defa sadece biziz. Her defasında köylü kızının başına bela gelecek diye bir şey yok ki.
Olur mu Cem, olur mu? Bugün köylü kızının son günü ya. Gider ayak şanına yakışır bir final yapması lazım. Apartmanımı havaya uçurur artık, mahalleyi mi yakar?
Şşt, susun.
Neredesin ben?
Sakın sesini çıkarma, tamam mı?
51-33 merkez 86-252.
Dinliyorum 51-33 tamam.
Nöbet tuttuğunuz bilinen yeri kontrol edin.
Anlaşıldı tamam.
Sus be kadın.
Dur polis, kıpırdama!
Kahretsin, kesin sesinizi. Ay, gelsenize hadi ha! Çıkın dışarı! Bağırma! Herkes girsin içeri!
Ateş etme, dur. Allah kahretsin.
Çabuk çıkın dışarı! Çıkın diyorum size! Kadınlardan birini öldürürüm yoksa! Çıkın dedim size! Çıkın dışarı!
86-252 merkez, 86-252 merkez. Turnacıbaşı sokak Mimoza apartmanında silahlı çatışma var, tamam.
Ebe köylü kızı, ebe köylü kızı.
Gördün mü oğlum? Gördün mü nasıl haklıymışım? 51-33 merkez 86-252. Olay yerine intikal ediyoruz.
Bağırma, bağırma!
Abi ne yapacağız şimdi?
Düşünüyorum, düşünüyorum. Bekle.
Abi patron kızı al dedi, aldık işte. Diğerlerini uyutup kaçalım işte. Ne duruyoruz?
Salak, aralarından uçarak mı geçeceksin? Bekle. Bana bak, şimdilik vedalaşıyoruz güzel kız. Ama yakında yine görüşeceğiz. Merak etme. Bu arada nişanlına selam söyle. Biz de fazla uğraşmasın, tamam mı? Yoksa hiçbir zaman düğününüz olmaz. Hadi geç şöyle.
Ama şef kızı alın dedi abi.
Yürü çabuk çatıya, çabuk. Fırla, çabuk. Sakın konuşmayın. Sakın sesiniz çıkmasın.
Ne oluyor?
Adamlar silahlı komiserim. 3 kadını rehin almışlar.
3 kadın mı?
Evet.
Cem koş. Bizi koruyun.
Tamam efendim.
Gel bu taraftan.
Abi! Abi burada yol var.
Tamam, arka taraftan alın bizi, çabuk olun.
Üç kadın var dediler. Biri Zeynep, biri Belgin abla, diğeri...
Polis!
Dur!
İmdat!
Güzin abla.
Allah çok şükür geldiniz.
Baba bu defa sahiden sürpriz oldu, kabul et üçüncüsü.
Geldiler. Oradalar. Berke yardım edin Memoli abisi, yardım edin.
Ne oldu? Berk nerede?
Yukarıda. Bilmiyorum. Baygın.
Adamlar nerede?
Kaçtılar, çatıdan kaçtılar.
Baygın mı?
Oradalar.
Koş Cem, bir ambulans çağırsın.
Ambulans mı? Ambulans! Ambulans!
Cem Rambo'ya bak.
Eyvah, kafası çok kötü şişmiş bunun ya.
Dayanın duvara ben çek elime. Avukat tutma hakkınız var. Avukatınız tarafından dava açabilirsiniz.
Başına vurulunca düzelir zannettim ama.
Söyleyeceğiniz her söz aleyhinize delil olarak kullanılabilir.
Tamam, tamam Rambo. Ambulans geliyor, sakin ol. Tamam, geliyor.
Hadi Cem, hadi yürü yukarı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.